Bakın arkadaşlar o navigasyon açayım. Bakın bu arsa buradan başlıyor. Bu normal o köşe var ya, direğin arkasında başlıyor. Yani bir nevi şu güneş enerjisinden sonra başlıyor. Abicim 149'da bir aç abi. Az önce çektik zaten. Yani arsalar burada hepsi. Direkt ben şimdi kamera açık. Abi bir çek abim. Parsele bak abim. Şu an abi araç nedir? Şuna arkadaşlar bak geçti, bu güneş enerjisinin karşısındadır. 149'da bir başlıyor. Şimdi araba hareket halinde şimdi gideceğiz. Şimdi direkt ben çıkacağız abi benim buradan. 149'da bir şimdi araba hareket halinde 149'da bir parselden sonra gideceğiz arkadaşlar. Yine bir kayıt altına alalım. Evet abi çekelim. Sayın abim direkt ben abicim gidelim. Şimdi evet abi devam edelim. Şu anda biz direkt ben nasıl gidiyoruz? Ben mesela bak 149'da bir parsel gidiyoruz. Burası tabii efendim güneş enerjisi tesisi. Tam karşıda yani bir nevi 149'da birin karşısında bu tesis açılmış. Arsalar da tabii bunun karşısındadır, arkasındadır. Bir nevi biz de burayı bir çekelim. Bakın araba mavi şekilde gidiyor buradan. Gidiyor buradan. Yani arka tarafta. Biz de bunu abi hızlı bir şekilde sen git abi araba çarpmadan. Bir nevi biz de burayı gösterelim. Buradaki toprak hani iyidir hani verimlidir. Hı. Şu anda karşı tarafta da Ayaş'tır yani. Bakın karşı tarafta Ayaş arkadaşlar. Yani yakın.
Ayaş'ın şehir merkezi.
Yani şehir merkezi yani yakın. Bakın burada da hatta göl var. Bak açık efendim cezaevi. Yani yolda asfalt abi ya. Ben hani yolu asfalt olduğunu bilmiyordum. Hani arsa tarla diye geçiyor ya.
Buranın evet bir avantajı var. Ben de biraz anlıyorum bu işler ama avantajı asfalt yola cephe olması avantaj.
He. Değil mi abi benim?
Yani öyle bir avantajı var.
Yoksa hani normal yol falan geç olur. İnternette öyle gözükmüyor. Burada bir şey var belli değil. Bakın halk ekmek fırın burası nedir? Bir belediyenin yeri nedir?
Burası evet belediye bir şey yapmış ama
Sanki yok abi internette öyle bir şey sanki yok ya. Yani mesela bilgi yok.
buranın etrafı çevirmişler, yatırım yapmamışlar niyeyse.
Bakın arkadaşlar cezaevine geldik. Çok yakın arkadaşlar. Yani bir dakika. Yani bak bir dakika bile geçmedi. Bak telefon açık. Biz normal bu 149 birden arkası bak hepsi zaten diğer 147, 147, 22 hepsi şu kuş.
Şurası galiba cezaevi. Sol taraf cezaevi.
Evet. Şu kuş gibi yer hepsi bir dakika, şey 2 dakika gerimizde. Burası bir dakika bak kamera açık zaten şu anda buradayız. Şu anda efendim, Ağdır efendim cezaevini geçtik yani.
Sol taraf cezaevi.
Evet sol taraf efendim cezaevi.
Beni çekme abi, meşhur etme beni.
Yok ya buralarda piknik bunu bir özel yayınlamıyor. Bu da piknik alanları. Piknik alanları buralarda. Burası cezaevi.
Bak ok işareti şuraya çek bak. Lefayı çek, lefayı çek.
Evet. Evet evet.
Sol taraf giriş.
Evet evet. Gördüm abi. Ayna da bizi çekiyor. Arkada araba var. <laughs> Buralar hep yeşillik hani.
Ayaş açık cezaevine 2 dakika yakındadır. Kamera açık. Arsa yani bir nevi şu parsel.
Alayım mı artık telefonu?
He, dur bitti abi, bitti abi. Şimdi biraz çevrede 149'a 1 bir nevi 149'a 1 ve arkasına gidiyor arsalar. Burada bir nevi maviyle şuna cezaevine geçtik. Şehir merkezine artık geldik arkadaşlar. Ve evet buyurun abi. Burası da yeşil. Burası da abi göl. Burası da çık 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 abi, çık git abi.
Kapat çıkıyorum artık ben buradan, internet yemesin.
Burası da göl abi. Yeşillik yani burası. Burası göl. Burada mesela bunun arka tarafında dinleme tesisleri de var. Golf sahası falan da var. O arka taraftadır. O taş ocağı yeri mesela uzak ayrıdır yani. Budur. Arsa bunlar arkadaşlar da artık şu parseller hepsini gördük. 100, 147'ye 1, 151'e 1, 100 efendim 47'ye 5, 147'ye 22 geride, 147'ye 30 geride, 149'a 1 yakın zaten çektik arkadaşlar. Şehir merkezinden geldik. Ondan sonra 100 efendim 46'ya 1 zaten geride. Evet. Ondan sonra 100 efendim 49'a 1, 147'ye 1.
Burada
Burada bir de burada şey var, mezarlık var değil mi burada?
mekanları cennet.
Heh, mezarlık falan burası.
Onlar onlar için, Allah rızası için.
Yani bir nevi arkadaşlar şehir
El Fatiha. Ruhlar şad olsun, mekanları cennet.
yani bak telefon açık şu anda şehir merkezine efendim 3-4 dakika yakın yani. Burası da mezarlık yani. Bakın arkadaşlar şehir merkezine girdik.
Şu an Ayaş'ın şehir merkezine geldik zaten Abdullah abi.
Yani abim 3 dakikada şehir merkezine girdi. Şimdi internette çok uzak gözüküyor sanki. Bak 3 dakikada şehir merkezine geldi. O güneş enerjisi de yok internette. Yani o güneş enerjisi de yok internet.
Yeni yapılanma olduğu için olmayabilir.
He, o da yok internet. Şehir merkezine bakın kamera açık yani. Direkt ben hemen durmadım. Belki birkaç saniye durmuş bilmiyorum. Yani araç hareket etmeden oradan çektik. Yani arkadaşlar arsa tam yani 4,5 dakikada şey yakın yani 4 dakikada efendim şehre yakın. 3-4 dakikada yakın. Şehir merkezi Candırmak. Heh. Gidelim de artık zaten buradan.
Şu demin ben malzeme aldım adamın kartını bir alayım.
Başka. Tamam abi. Ayaş merkezi burası arkadaşlar.
Nerede? Ha şurada değil mi?
Ayaş merkez burası. Şehir merkezi burası. Çok büyük bir ilçe de değil aslında burası arkadaşlar. Bakın, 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 bakın.
Nereye gittik biz?
Ayaş'ı da çekelim.